Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammedinil Mehdi. Arkadaşlar, hani Hazreti Mehdi buyuruyor ya, benim derslerimi, sohbetlerimi e, talebem olmak niyetiyle dinleyenlere, takip edenlere ben talebe olarak kabul ediyorum. Eğer bunlardan birisi eceli gelir de benim derslerimi, mesela Şifa-i Şerif dersini tamamlayamadan, bitimine şahit olmadan ölürse onlara kabrinde tamamlatılacak, dersle meşgul edilecek. Yani böyle onların günahlarıyla, efendime söyleyeyim, günahların ceremelerini çekmekle değil de Hazreti Mehdi'nin Şifa-i Şerif talebesi olarak muamele yapılacak, talebe tarifesi görecek. Yani e, talebeye ne yaparlar? Hele ki şifa dersleri, peygamberimizden bahseden derslerden talebe olarak mezara giren arkadaşı ne yaparlar? Tabii ki hoş karşılarlar. Cennet nimetleri içerisinde dersini tamamlatırlar. Böyle buyurmuştu değil mi Mehdi? Diyelim ki içimizden birisi e, böyle bir cennet nimetleri beklerken biraz e, başka şeylerle karşılaşırsa o zaman ne diyelim biz de hemen? Ya Rabbi, Hazreti Mehdi bize böyle demişti. Biz de onun talebesi olmak niyetiyle onu derslerini dinliyorduk, vefat ettik ve şimdi biz burada böyle şeylerle karşılaşmayacağımızı e, müjdelenmiştik yani. Bununla müjdelemişti bizi deriz. Peki buna delil nereden getirelim? Şimdi yine Hazreti Mehdi'nin kendi sohbetlerinden bir delil getirelim, kaydedelim. Bakalım şimdi.
Aldı. Fakat ne dedi hemen? Dedi ya Rabbi ma bihâzâ huddistu anke. Bana senin böyle beni karşılayacağını haber vermediler. Ben senden böyle haber almadım senin hakkında. Mevla buyurdu ki ne haber aldın benim hakkımda? O da dedi ki ya Rabbi ben Zühri'den duydum radıyallahu anh. Zühri Ma'mer'den duydu radıyallahu anh. Ma'mer Ayşe'den duydu radıyallahu anha. Arada da üç dört var yani, ne kadar yakın tabaka. E sen buyuruyorsun ki men şâbe şeybete fil İslam gufira leh. Saçını sakalını Müslüman olarak ağırtan affolur. Ben İslam yolunda sakalını saçını ağırtana azap etmekten haya ederim. E ben de ak oldum pak oldum, altmış yaşını geçtim. Şimdi bu, ben senden aldığım habere göre ben itikat ettim ki benim bozukluklarım olsa da bu hadise göre ben inandım ki sen bana iyi muamele yapacaksın. E Şimdi geldik evdeki hesap çarşıya uymadı. Ben şimdi bu hadise mi inanayım, bu duruma mı bakayım? Ya Mevlana ne buyurdu? Ben sözümü bozmam. Zühri de doğru söyledi, Ma'mer de doğru söyledi, Ayşe de doğru söyledi. O da kimden aldı? Resulullah'tan aldı sallallahu aleyhi ve sellem. Rıdvanullah aleyhi mecmaîn. Benim peygamberimi ben yalancı çıkarır mıyım? Tamam, affoldum. Bir şey yok, tamam. Geri aldık sözümüzü. Mevla böyle. E sen dedi yarın sabah ölsen, ahirete gitsen, sana da bir bozuk dosya çıkartsalar, sen de desen ki ya Rabbi, e Cübbeli Hoca öyle dedi falan, beni karıştırma. De ki kitaptan bize haber geldi. Ve fil haberi, bu haberler bana gazeteden gelmedi. Uyunül Mecaliste alıyor, Nüzhetül Mecaliste alıyor, bu kadar ulema evliya kitaplarında alıyor. Ya Rabbi senin dostlarından. Yani beni de ele versen sorun yok. Çünkü ben de atmıyorum yani. Ben de atmıyorum. Dersin ki ya Rabbi ben şu adamdan duydum. E, böyle bir haber var, hadis var, rivayet var. Ben de on beşinci gece af oldum. Günahlarım da sevaba döndü diye beklerken e şimdi böyle bir bozuk durum çıktı. Ne yapacağız? Ümit ederim ki bu müjdeyi bilenle bilmeyen bir olmaz. Bunları duyanlarla duymayanlar, bu taraklarda bezi olanlarla olmayanlar kesinlikle bir olmayacak. Onun için siz doğru yoldasınız. Bu müjdeleri kapın, yarın ahirete taşıyın. Ya Rabbi, yani itikad edin, inanın ki bu gece günahlarınız sevaba dönecek. Bir defa inanmak başta. Çünkü Allah buyuruyor bana olan zannının yanındayım. Ama sen içinden dersen ki ya bu gece mübarek olsa da beni affettirecek kadar mübarek olmayabilir. Çünkü ben çok bozuk adamım falan. O zaman sen itikadına göre şüphelik girer. O şüpheden dolayı sen affolmazsın. Çünkü Mevlana buyuruyor nasıl düşünürse öyle yapar. İyi zandan ne zarar var? Allah hakkında bizi affettiğini ummaktan ne zarar var, ne kayıp var? Şimdi bu on beşinci gecedeyiz.